Doktor bey, babamın durumu nasıl? Maalesef hastayı kaybettik. Ne diyorsunuz doktor bey, yani babam öldü mü? Yok, Azrail kaçırdı, fidye istiyor. Doktor bey, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Evet, dalga geçiyorum tabii, geri zekalı, babanız çıktı ameliyattan. Babam iyi mi? Yani tanıdığım kadarıyla babanız gayet iyi bir insan. Onu sormuyorum, ölecek mi yani? Herhalde ölecek. Ölümsüz mü senin baban? 12 parmak bağırsağı işlevini yitirmiş. 12 parmak mı? E babamın ben 10 parmağı var biliyorum. Ayak parmağı mıydı acaba? Dikkat etmedim herhalde. Lan geri zekalı, bağırsak diyorum, bağırsak. Tamam doktor bey, ben çıkıp bağırayım o zaman. Belki birkaç tane parmak bulup babama nakil yapıp hayatını kurtarabiliriz. La havle ve la kuvvete bin sabirin. Oğlum sen anlamıyor musun ya? Bak geliyor 5 parmak. Aha şimdiden 5 tane bulduk. Peki ne yapmamız gerekiyor doktor bey? İngiltere'de ameliyat olması gerekiyor. Ama İngiltere'de ameliyat olsa bile tedaviye cevap verir mi vermez mi onu bilemiyorum. Vallahi doktor bey, babamın İngilizcesi fena değil. Yalnız yazılı veya şıklı olması babamın vereceği cevap sayısını etkiler. Lan oğlum, cevap derken vücudunun vereceği tepkiden bahsediyorum. Peki tepki vermezse ne olacak peki? Babanız maalesef ki bitkisel hayata girecek. Ha, sorun yok ya, zaten babam vejeteryan.
Yazık kafana.
Bayım merhaba, burada ormanın içinde bir kulübe varmış. Nasıl gidebilirim oraya? Demek kulübeye gitmek istiyorsun. Oraya gitmemelisin genç adam. Selamünaleyküm dayı, sen bu parkta çalışıyorsun herhalde. Bu parkın yanındaki ormanda bir kulübe varmış. Nasıl gidebilirim ben oraya? Demek ormanın içindeki kulübeye gitmek istiyorsun. Şu yol var ya, onu takip et, kulübeye varırsın. Git git de ebeninkini gör. Aa, pişi. Çok yaşa canım, ne oldu, üşüttün mü? Kendine dikkat et. Vallahi bu mevsimde çok çabuk hasta olursun. Vallahi bilmiyorum tatlım, dikkat ederim. Sağ ol beni düşündüğün için.
Hapşu! Ah.
Geber hayvan herif, nasıl bir hapşurmak lan o? Üstüm başım salya sümük içinde kaldı. Alo Bilal.
Alo efendim Buse, biz ayrılmadık mı? Neden arıyorsun?
Ya biliyorum ayrıldık ama sana ihtiyacım var şu an.
Buse, ben sana demiştim değil mi benden ayrılarak hata yapıyorsun diye. Bak nasıl da tıpış tıpış geldin kapıma. Ne oldu, ne var?
Cacık yapacağım da hıyar eksik.
Evet çocuklar, herkes kitaplarının 72. sayfasını açsın.
Hocam ben yalnız kitabımı evde unutmuşum.
Kendini de unutsaydın evladım o zaman evde.
Zaten kendimi de unutmuşum hocam. Şu an sınıfta yokum.
Hasan oğlum söyle bakalım, canlılar kaça ayrılır? Canlılar 4'e ayrılır hocam. Allah Allah evladım, bu işte bir yanlışlık var sanki. 3 olmasın o. Hayır hocam 4. 4'e ayrılır. E hadi say bakalım nasıl oluyormuş 4, görelim. Hayvanlar, bitkiler, insanlar ve de çocuklar. Ya Hasan evladım, çocukların da insan olduğunu anlayamayacak kadar kas kafalı bir çocuksun sen ya. Yani şu okuldan gitsen seni kimse aratmaz yemin ederim ha. Şu soruyu eşeğe sorsam eşek bile 4 diyecekse mantık yürütür, yine de 4 demez 3 der. Yani sana ne yapacağımı artık ben de bilmiyorum oğlum. Disipline veriyorum, çare değil. Kızıyorum, azarlıyorum, çare değil. Anana babana anlatıyorum. Geçen babana anlatıyorum seni. Baban diyor ki ya anlatmayın artık bana, ben de yıldım artık diyor. Bu çocuk evlat değil, tenya diyor. Okulu falan bahane edip benim kanımı emiyor diyor. Oğlum şu okulda başarısızlığın heykelini diktin ya. Başarısızlığın ete kemiğe bürünmüş halisin. Oğlum sen eğitim ve öğretime tepki olarak mı doğdun ya? Hocam hal ve tavırlarınızdan yanlış söylediğimi anladım. Cevabımı yineleyebilir miyim acaba? Yinele bakalım, ne cevap vereceksin? 3'e ayrılır hocam. Hayvanlar, bitkiler ve de çocuklar. Oğlum sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? İnsanlara ne oldu? Düşünebilip hissedenleri hep çocuk kaldılar hocam. Diğerleri sizin gibi hayvanlaştı. Evet Muhittin, bize bir atasözü söyle bakalım.
Ak akçe kara gün gelene kadar değerini yitirir.
O ne demek oğlum?
Hocam işte enflasyon devamlı yükseliyor. Parayı altına dolara yatırmak lazım yoksa paran değer kaybeder.
Ya oğlum saçmalama, öyle bir atasözü yok, başka söyle.
Peki hocam, tencere yuvarlanmış, yemekler yere dökülmüş.
Oğlum o tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş.
Tamam hocam, şimdi doğrusunu söylüyorum. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Oh ne rahat demiş.
Oğlum bülbülü altın kafese koymuşlar, yine de vatanım demiş.
Söz gümüşse sözlü olan köşeyi döner.
Oğlum sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? O söz gümüşse sükût altındır.
Hocam siz de hiçbir şeyi beğenmiyorsunuz ama ya. Ama size rağmen başaracağım yani. Doğru atasözünü bulacağım. Acele işe
Evet olacak.
acele işe
Evet bu sefer söyleyeceksin, başaracaksın.
acele işe
Evet oğlum hatırla hadi.
acele işe ben de işeyeceğim.
Lan geri zekalı, o acele işe şeytan karışır olacak da. Belli ki senin doğru bir atasözü söyleyeceğin yok. Ben sana atasözünü söyleyeyim, sen bize anlamını söyle. Sana hemcinslerinle alakalı bir atasözünün anlamını sorayım. Eşeğe altın semer vursalar da eşek yine eşektir.
Hocam burada anlatılmak istenen eşekler parayı bulsalar da değişmezler. Eşekler adam gibi adamdır. Para onları bozmaz.
Ben de bu eşeğe atasözü soruyorum ya. Eşek hoşaftan ne anlar? Atı alan Üsküdar'ı geçti. Bunun anlamı ne peki oğlum?
Hocam şimdi buna cevap verirken tarih bilgimi konuşturmak istiyorum.
O zaman boku yedik demektir.
Hocam İstanbul'da Bizans zamanında Atı Alanyus diye bir adam varmış.
Allah'ım sana geliyorum.
Üsküdar'ın adı da eskiden Küdar'mış. Atı Alanyus bir gün Küdar'a geçmiş. Birisi de sormuş ya Atı Alanyus nerede? Öbürü de demiş ki Atı Alanyus Küdar'a geçti. İşte oradan da söz evrile evrile Atı Alanyus Küdar'a geçti. Atı Alanyus Üsküdar'a geçti. Atı Alan Üsküdar'a geçti diye evrilmiş günümüze gelmiş.
Ya öğretmen olduğum güne lanet olsun ya, lanet olsun. Kanka ne haber, ne yapıyorsun ya? Necati, yarın sınav var ve de sen benim sınava çalışacağımı biliyorsun. Beni vazgeçirmek için aradın değil mi? Ama beni bu sefer kesinlikle vazgeçiremeyeceksin. O sınava çalışacağım. Kanka ben seni neden vazgeçirmek isteyeyim kardeşim? Tabii ki çalış dersine. Ama ben sadece olaylara mantık çerçevesinde bakıyorum. Olaylara mantık çerçevesinde bakıyorsan o zaman en mantıklısı benim ders çalışmam. Beni oyalama, hadi görüşürüz. Tamam kardeşim, görüşürüz. Hoca yalnız sınavı klasik mi yapacaktı, test mi yapacaktı? Sınav klasik olacak ama ne olursa olsun ben çalışıp geçeceğim bu dersten. Aynen kardeşim, tabi çalış geç de. Kaç alman gerekiyor senin? 100 almam gerekiyor. Sanıyorum ki bu dersten geçmek için 100 alman yetmiyor. Sözlüden de 90 almak zorundasın. Aynen, yazılıdan 100 almam gerekiyor. Öğretmen sözlü yaptığında da sözlüden 90 almam gerekiyor. Peki kardeşim, sen bu dersten yazılılardan ve sözlülerden en yüksek kaç puan aldın? En yüksek 30 puan aldım. Anladım kardeşim. O zaman ben kapatıyorum. Sen ders çalışmaya devam et. Allah yar ve yardımcın olsun. Ulan bütün ders çalışma hevesimi kırdın ya. Ders mers çalışmıyorum, lanet olsun ya. Kardeşim hayırdır, çok sevinçlisin bugün ya. Sevinçli olmam mı kardeşim? Babam bana iPhone 13 Pro Max alacak ya. Lan sana söylemeyecektim ya. Ulan ağzımdan kaçırdım. Şimdi benim hevesimi kırıp almaktan vazgeçirtirsin beni. Yok kardeşim, ben seni neden almaktan vazgeçireyim? Yeni telefonun hayırlı olsun. Bu arada sanayideki yeni işin de hayırlı olsun. Ne? Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne saçmalıyorsun? Şimdi kardeşim bak, istediğin telefon 30.000 TL. Sigortasıydı, kılıfıydı, ekran korumasıydı, işte zartıydı, zurtuydu derken 35.000 lira. Babanın bankada 7.000 TL birikmiş parası var. Lan sen benim babamın bankada kaç parası olduğunu nereden biliyorsun ya? Orasını boş ver. 35.000 lirayı tamamlamak için baban 28.000 lira kredi çekecek. Krediyi de 24 ayda ödeyecek. Senin baban zaten 6.000 TL maaş alıyor. Kiraydı, elektrikti, doğalgazdı derken ne olacak? Maaş ucu ucuna etmeye başlayacak. İyi de sanayideki işi nereden çıkarttın onu anlamıyorum. Bak canım kardeşim, ülkede hiçbir şey aynı fiyatında durmuyor ki. Bir ayda her şey iki katına çıkıyor. Ucu ucuna yeten maaş yetmez olacak. Babanın borçları dağ gibi büyüyecek. Baban da sinirlenip bunalıp ulan it oğlu it, bu borç yükü senin yüzünden oldu. Git çalış bu borcu öde diyerek seni okuldan alıp sanayide oto tamircisinin yanına verecek. Abicim 2 dakikada bütün hevesimi kırdın. Telefon telefon istemiyorum ben ya. İliklerime kadar yemin ederim iPhone telefondan soğudum ha. Babama söyleyeyim de almasın telefon falan.
Oğlum siz arkada ne konuşup duruyorsunuz ya? Bak ben burada ders anlatıyorum. Kime anlatıyorum bunu? Kendime mi anlatıyorum? Ben zaten biliyorum bunları. Size anlatıyorum bunları ben. Sizin iyi bir yerlere gelebilmeniz için, iyi bir meslek sahibi olabilmeniz için sizden çok ben uğraşıyorum sizin için ya.
Hocam iyi bir meslek sahibi olabilmemiz için bizden daha çok niye uğraşıyorsunuz ki siz?
Evladım sen iyi misin? Ne söylüyorsun? Ben ilkeleri olan bir öğretmenim. Bu mesleğe başladığımda bu ülke için çok değerli insanlar yetiştireceğime kendi kendime söz verdim. Ve onun için uğraşıyorum ben.
Peki hocam bugüne kadar iyi bir meslek sahibi olmuş kaç tane öğrenci yetiştirdiniz?
Ne bileyim evladım, yüzlercedir, çeteresini mi tuttum?
Peki size kaç para faydası oldu bunun?
Oğlum saçma saçma konuşma. Ben bunları para beklentisiyle yapmıyorum. Bir teşekkür etseler yeter.
Ha, para beklentisiyle yapmıyorsunuz, bir teşekkür etseler yeter. Peki kaç tane öğrenciniz yüzlercesinin içinden gelip size hocam sizin sayenizde bir yerlere geldim, meslek sahibi oldum, teşekkür ederim deyip elinizi öptü?
Kaç tanesi? Yani bugüne ya el öpmeyi bırak, birisi gelip kurup bir teşekkür bile etmedi.
Hocam o zaman niye boşu boşuna canınızı tüketiyorsunuz ki? Gelin oturun oturun gidin, ay sonunda da alın maaşınızı.
Ya 2 dakikada bütün öğretme hevesimi kırdın ya. Yemin ederim elimde olsa şimdi gider emekli olurum. Arkadaşlar bundan sonra ders mers işlemek yok. Kafanıza göre takılın. Bundan sonra geleceğim buraya, oturacağım oturacağım gideceğim. Ay sonunda da bankamatikten paramı çekeceğim.
Ahmet evladım, şu yazılılardan bir günde bir kere yüksek alsan yemin ederim dişimi kıracağım.
Hocam ben de size zarar gelmesin diye iyi not almıyorum zaten. Düşünseniz ya benim bir dönem boyunca iyi not aldığımı, sizin ağzınızda diş kalmaz.
Ahmet bak saçma sapan konuşup benim daha da canımı sıkma. Tamam hocam bir dahaki yazılıya çalışırım, daha yüksek not alırım demek yerine bana ukala ukala cevap veriyor.
Hocam ben ders çalışsam ne olacak ki?
Nasıl ne olacak oğlum, derslerine çalışmadan bu dersten nasıl geçmeyi düşünüyorsun sen?
Hocam ben bir kere sabahlara kadar ders çalıştıydım. Sonuçta yine sıfır aldım.
Saçmalama evladım, sabahlara kadar ders çalışıp neden sıfır alasın ki?
Yanlış derse çalışmışım hocam.
Yazık kafana.